Bu videomuzda ise la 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 la. Bu videomuzda ise arkadaşlar şey yapacağız. Konuşacağız. Konuşacağız. Ben size dediğim önceki şeyin altına yazın. Survival serisi yapayım mı yapmayayım mı? Ya niye kimse yorum yazmadı? Oğlum ben bakın Survival serisi yapayım mı yapmayayım mı? Anket açayım mı size? Arkadaşlar ben size anket açacağım. Ee, yap yapma diye. Tabi videoyu yayınladıktan sonra bilmem ne zaman atarım. Of. Oh yeah. Çal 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 çal. Her şeyi çalıyoruz arkadaşlar bu sunucuda. Yani her şey çalınır ki zaten. Yani bekleme. Benim, benim mesela ben ee, bir ara kendime ne yapmıştım? Bir sandık yapmıştım evde. Tabii yapacağım zaten de. İşte arkadaşlar o zaman şey yapıyorum. Ya sandığıma yirmi dört adet demiri koydum. Bunlar da benim sandıkta ne var ne yok çaldı. Tabi tabi normal sunucu olarak. İşte ben de tabii ki de normal olarak sinirlendim. Ama gerizekalı olan şu bak şahıs gidiyor kendisini açıklıyor. Oğlum bak ben seni Çaylak Games'e şikayet etsem ne edeceksin? Edeceğim, ettim de şikayet. Abicim Çaylak Games hiçbir şey yapamam dedi. Tabi normal olarak adam ne yapsın? Ama şunu anlamıyorum ben. Niye eşyalarımız çalınıyor? Rahat bir ortamda değiliz. Kimim yok ben şimdi? Oha lan, enayiye bak. İkisi de ya, aynı anda patladı, bana bakıp yaptı. Oğlum oyunun bakını yaptı bana yine bak. İşte şimdi biz de bir madene selamun aleyküm diye demeliyiz. Diyeceğiz de. Şimdi girelim madene. Hadi. Şimdi artık ben Survival serisi yapmak istedim. Ama izlenecek mi, izlenmeyecek mi? İzlenmezse tabii çekmeyeceğim. Sevmezsinizdir yani. O yüzden arkadaşlar bak anket yapacağım. Lütfen ankete gidin ve bir şeyler yazın bari. Oylama verin. Yani oy verin.
<sighs> Yani oy verin. Anket oy verin. Bak oy verin. Her gün video atıyorum lan size. Atmasam ne olacak lan? Atmasam ne olacak lan hakikaten video atmasam? He? Oğlum. Bakın her gün video atıyorum. Bak Allah rızası için bir ankete cevap verin veya yoruma bir iki falan bir şeyler yazın ya. Ben dedim o kadar size, ben şöyle bir oylama, şöyle bir survival serisi yapmak istiyorum diye söyledim ben size. Kaç kez. Kaç kez diyorum ya, bir kere söyledim işte. İnşallah bu kayıtta çöp olmaz. Çöp olacak diye çok korkuyorum. Şimdi artık başınızı şişirdiğime göre biraz konuşmayalım. Oo, Bedrock'a geldik hoca. Bu neymiş? En iyi şey. Tam bulacağım da bunu alacağım şimdi, izleyin. on saat bekleyeceğiz. Hadi be kardeşim. Bakın arkadaşlar şimdi canım bire geldiğinde alacağım. Enayi oyun. Evet. G G. Şimdi burayı bir güzel yollarımızı kirletiyoruz. Brrr gibi değil. Hop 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 hop. Yes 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 yes. Lan babam mesaj attı uyandım diye. Burada benim WhatsApp'ım. Oo, oo, oo. Hocam ne oluyor lan orada? Bak bak bak. Şu an kayıttayım he Allah'ım. Bak yapmayın öyle şeyler. Bak kayıttayım. Oğlum nereden zombi sesi geliyor? Burada zombi. Lü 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 lü. Lan! Allah'ım bak giden. Sen şimdi Mahmut Cabbar ölme. Oo, Allah'ın bakırı. <laughs> Bakırları aldı enayi şimdi hırsızlık yapıyor diye baksam var ya ne yapabilir ki? Yani. <laughs> Lan. Right up ya. Gerizekalı. Lü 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 lü. Ben buradan atladım, şimdi kaçacağım. Sonra ben şimdi bir duvar vurmaz mıyım? Gel lan sen şimdi. Şimdi şurada bak, şurada right up var. Görüyorum korkak korkağı. Ee, şimdi ama böyle olmaz ki. Bak şahıs. Bekle oğlum. Niu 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 niu. <laughs> Oğlum hadi ya. Ya. Ticket mı? Hı. Şeyden dolayı. <laughs> Kaç kaç kaç. Lü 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 lü. Benim lan bu. Şimdi ben senin kelleni alacağım. Ayıptır söylemesi ama. L Y Smile. Oo, Snow X. Snow Z X Y. Ya Snow X. Şimdi sen bittin lan. Enayi ya. Le le le. Orada bir Rainbow S. Rainbow Flag atalım bunu. Oğlum buradan M L G yapayım mı lan? Buradan M L G X risk gelsin mi acaba? Hadi adamım.
Oğlum bak şimdi. Şu an skinimin kız olduğuna bakmayın. Aslında Yusuf de. Kaç dakika oldu lan bu? Biz şu emerciyi yapalım, kaçalım hemen. Bir, iki. Buradan akım olsa. Geliyor geliyor. Hoppa. Kaos var lan bunda. Gel sen bana bir kritik at lan sen. O zaman biz hadi kaçalım lan. Hadi bay bay. Lan oğlum. Hadi bay bay arkadaşlar.